Selin Ciğerci ve Gökhan Çıra'ya vergi kaçırdıkları gerekçesiyle yurt dışına çıkış yasağı getirildi. Dilan ve Engin Polat çiftinin ardından sosyal medya fenomeni Selin Ciğerci ve eski eşi Gökhan Çıra hakkında başlatılan kara para aklama soruşturmasında milyar liralık usulsüzlük tespit edildi. MASAK incelemesinde Ciğerci'ye ait 4 kozmetik şirketinin hesap hareketlerinde 3 milyar TL'ye yakın şüpheli girdi çıktı yapıldığı tespit edildi. Satış gelirlerini olan rakamdan yüksek gösterdiği öne sürülen Ciğerci'nin bu sebeple yüksek karlılık oranı elde ettiği iddia edildi. Raporda bir diğer dikkat çekici detaysa piyasanın dev kozmetik firmalarının kar oranı %4 iken Ciğerci'nin %50'ye yakın olmasıydı. Gelişmelerin ardından akıllara Ciğerci'nin daha önce yaptığı 5 yıl içinde 40 milyon TL vergi ödedim. Kara para akladıysam Taksim Meydanı'nda kendimi asarım açıklaması geldi.